Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte restoran oynuyoruz. Bugün restoranda çok becerikli olmaya çalışacağız. Pro olmaya çalışacağız. Üçüncü seviyesini çekiyorum. Bugün üçüncü seviyede çok değişmeye çalışacağız. Ve yapıyoruz videoyu. Arkadaşlar shop'a gidelim. Shop'tan şuradan gördüğünüz gibi buradan bu siyah alalım. Şimdi şuradan paldır küldür bir parayı açalım. Buradan şimdi. Abi ben çok aldım, nasıl saymıyor? Demek ki saymıyor. Şimdi buradan siyah şeyimizi yerleştirelim. Şimdi hoppa. Şimdi bir de kırmızı almamız lazım. Oho abi, ben daha çok garson almam lazım. Abi bir sürü boş tabak birikmiş. Ayıp ediyorum sana. Her işleri patron yapıyor. Neler yapacağız neler. Ya şurayı ne zaman alacağım ya? Ne zaman alacağım belli olmaz. Şimdi şuradan hemen şey yapalım, ne yapsak? 26 paramız var. Buradan şimdi ne yapsak. Ocaklar aktif. Yerler de aktif. Her şey aktif olduğuna göre ne eksik kaldı? Ocaklar da aktif olduğuna göre ne yapacağız? Şimdi yumurta pişirelim, yumurta.
Bütün işler patron yapıyor. Ayıp oluyor. Şimdi şu masa sandalyeyi şuradan silerim. Gerek yok bunlara şimdi. Bu paraları alalım şimdi şıkır şıkır. Arkadaşlar şimdi burada masa alıyoruz. Üçlü bir tane masa ve dörtlü bir tane. 5. Buradan 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan 3 tane masa lazım. Masa aldım, param gitmedi. Masa almama rağmen param gitmedi. Vay be, demin hile mi yaptım ne?
Şimdi buradan ne yapsak yemek menüsüne bakalım. 27. Buradan şimdi şef ya da aşçıya bakıyoruz. Bir tane garsonumuz var ya. Bu biricik garsonla ne yapacağım ben? Bir tanecik. Bir tanecik garsonum var. Oo, biraz ziyafetli. Bir tane sandalye lazım o kadar. Ama adamın karakterine bak, böyle bir şey olamaz ya. Baksana tipe. Tipe bak. Adam hep sporcucu mu? İki tane bundan. Yok. Dört tane bundan. Bir, iki tane bundan. Bir de şuraya bir, iki, üç. Üç tane de bundan. Ana. Ne olmuş oraya ya? Orayı alacağım şimdi. Şaptan bir gireyim. İki tane bundan. Dört. Bir de siyahtan 3 tane. Dur şuna bir bakalım, doğru mu? 6 tane mi?
Hiç paramı harcamayacağım bu sefer. Arkadaşlar şimdi bunu böyle koyalım. Şimdi kenarları da ocak alacağım şimdi. Şunu silelim, oraya ocak alacağım. Şimdi ocaklar fışır fışır geliyor. Abi siz toplayın. Benim bir tane garson almam lazım. Derdim o. Şimdi buradan şunu koyalım. Şu. Ana burada ne para birikmiş abi. O kadar çok para birikiyor ki alamıyorum. Şimdi şuradan koyalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.